Baba, ben senden özür dilemek istiyorum. Çok ağır konuştum biliyorum. Ama şunu bil ki arkadaşlarımdan utandığım için falan değil. Sana bir şey olmasından korktuğum için kızdım. Hasta hasta içki içiyor olmana kızdım. Biliyorum evde sıkılıyorsun, yalnızsın ama içki geliyor aklına ama yapma ne olur baba. Ablamı haklı çıkarma. İnanıyorum sana. Başarabilirsin. Baba. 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 Baba, dede. Baba.
Kaldıramadın tabii. Nasıl kalksın ki? Ay yaş.
Dede. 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 Babam ölmüş. Dede. Babam ölmüş mü dede? Babam ölmüş.
Dede. Ben ona bütün gün bağırdım. Kızdım. Bütün gün bağırdım dedi. Kızdım. Geber dedim. Geber dedim dedi. Bağırdım çağırdım. Benim yüzümden oldu dedi. Dede babam öldü. Dede babam öldü. Dede babam öldü. Benim yüzümden oldu. Geber dedim. Bağırdım.
Sen yapmadın.
Geber dedim. Dede.
Sen yapmadın Ege.
Benim yüzümden oldu.
Ege bana bak. Bana bak.
İyiye gidiyordu.
İyileşmiyordu.
İyileşecekti dede. İyiye gidiyordu.
İyileşmeyecekti. Biliyorduk.
Babam öldü.
Bunun böyle olacağını biliyorduk.
Babam öldü. Babam öldü. Babam öldü dede. Babam öldü. Dede. Geber dedim, geber dedim. Geber dedim, geber dedim. Geber dedim. Geber dedim. Babam öldü. Babam öldü dede. Babam öldü. Babam öldü. Babam öldü. Babam öldü.